Kayıt başlatılıyor. Evet, hoş geldiniz Sayın Bedri GÜLTEKİN.
Hoş bulduk Ayça Hanım, teşekkür ederim.
E, konuğumuz Sayın Mehmet Bedri GÜLTEKİN, Sosyalist Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı. Kendisini kısaca ben tanıtmak istiyorum. E, kendisi e, Türkiye'deki sol hareketin, özellikle e, sosyalist sol hareketin önemli isimlerinden e, birisi. E, sanıyorum ODTÜ ile e, başladı değil mi? E, ODTÜ ile başladı siyasi yolculuğunuz. E,
Evet, bin dokuz yüz yetmiş ODTÜ.
Evet, daha sonrasında e, çeşitli siyasi partilerin kuruluşlarında e, rol aldınız. Tabii Aydınlık Hareketi'nin de önemli isimlerinden e, birisiniz. E, bin dokuz yüz seksenden önce ben şöyle bir baktım. Türkiye İhtilalci İşçi Köylü Partisi, Türkiye İşçi Köylü Partisi. E, sonrasında Sosyalist Parti kuruldu doksan ikide. E, daha sonra o kapatıldı.
seksen sekizde, bin dokuz yüz seksen sekizde.
İşçi, pardon seksen sekizde. Daha sonra doksan ikide kapatıldı. E, İşçi Partisi tekrardan kuruldu. O da e, nihayetinde Vatan Partisi olarak yolculuğuna devam etti. Ben de bir dönem e, bulundum. Ben iki bin yedi iki bin sekizden sonra e, destek verdim. Özellikle e, Silivri sürecinde e, sürekli destek verdik. İçinde de bulundum zaten. Oradaki arkadaşları da e, tanıyorum. E, şimdi ben, e, siz e, solun çok e, önemli isimlerinden birisiniz. Yaşayan önemli isimlerinden birisiniz. Çünkü ben seksen öncesinin de şöyle bir sol tarihine baktığım zaman Sayın GÜLTEKİN çok çok e, e, önemli, Türkiye soluna damga vurmuş e, isimler var. İşte Mehmet Ali Aybarlar var e, bildiğiniz gibi o dönemden. Mihri Belli var. Bayağı bir e, ben çıkardım da. Şimdi ben de tabii o isimleri çocukluğumdan da çok iyi biliyorum ama ayrıyetten şöyle bir göz gezdirdim. Siz o dönemleri, e, o dönemlerden e, yani ben seksen öncesi ve seksen sonrası diye ayırmak isterim. O dönemdeki sol hareketle seksen sonrasındaki e, sol hareketi kıyaslarsak, önce oradan bir sohbetimize başlayalım isterseniz. E, ne, ne gibi bir fark görürsünüz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bin dokuz yüz altmışların Türkiye'si, yetmişlerde de, e, o altmışların havası devam etti, yetmişlerde de devam etti diyelim. Dünyada ve Türkiye'de sol rüzgarların estiği bir dönemdi. Yani sömürgelerin emperyalizmden bağımsızlıklarını kazandı, Afrika ve Asya'daki sömürgelerin ve e, birçok ülkede e, sosyalistlerin iktidar olmak için atağa geçtiği ve iktidar oldu. Hindiçin'in de e, sosyalistlerin önderliğinde Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir Kurtuluş Savaşı'nın yürüdüğü, gene bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında Afrika'daki son sömürgelerin bağımsızlıklarını elde ettiği bir dönemdi. Dolayısıyla onun Türkiye'ye yansıması da e, özellikle gençlik içerisinde çok güçlü bir sol rüzgar esti ve üniversite gençliğinin bin dokuz yüz altmış sekiz e, hareketlerinden sonra e, yüzde doksanının sosyalist olduğu e, bir dönem yaşadı Türkiye. Bu şimdi çok farklı bir durumdu.
Evet.
İkincisi şöyle bir olumlu durum vardı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Türkiye sosyalistlerin hepsi Türkiye İşçi Partisi içerisindeydi. Yani bir birlik halindeydi. Şimdi bu tablo e, altmış dokuzdan sonra adım adım değişti. Yani o birlik bozuldu, bölünmeler başladı. Bu bölünmeler bir yanıyla bakılırsa solun çocukluk hastalığıydı. Yani en küçük farklılıkların bile ayrı bir örgütlenmeye e, yol açtığı bir durum, bir akıl almaz durum söz konusuydu. Fakat o kadar masum değildi tabii. Bu parçalanmada istihbarat servislerinin de önemli bir rolünün olduğunu biliyoruz. Ve e, bin dokuz yüz yetmişler seksenlere kadar geldiğinde böyle amip gibi bölünen, çoğalan bir sol e, ve toplam olarak altmışın üzerinde sol grubun olduğu bir tablo ortaya çıktı. Tabii bu kadar bölünme, bu kadar parçalanma olunca solun Türkiye siyasetindeki etkisinin kırılması, azalması ve oynaması gereken tarihi rolü oynamaması gibi bir durum yaşandı o zamanlar.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi biraz çocukluk hastalığıydı. Yani Türkiye solu daha öncesinde Türkiye Komünist Partisi vardı fakat elli bir tevkifatından sonra Türkiye Komünist Partisi sol olarak dağıldı ve o Türkiye Komünist Partisi'nden ne yazık ki altmışlardan sonrasına bir miras, bir tecrübe aktarılamadı. Yani Mihri Veliler, Fikret Kıvılcımlar vardı ama bunlar o sol cereyanın hepsini toparlayacak, önderlik edecek ve e, o geçmiş tecrübeleri de aktararak götürecek durumda değillerdi ne yazık ki. Onun için e, yani biraz bir çocukluk hastalığı e, dediğim durum, yani biraz bulutların üzerindeydi sol o zaman. Dünyada ve Türkiye'de.
Evet, çok hareketli dönemlerde biz de sonradan çok okuduk ettik ama çok hareketli dönemler olduğunu ve zaten işte Deniz Gezmişler'in o dönemleri, o tabii altmış dokuz hareketi, dünyada da böyle bir hareket vardı dediğiniz gibi ama ondan sonra da sol yetmişlerde bir bölünme yaşıyor sanki ve seksenden sonra da tamamen farklı kulvarlara gidiliyor gibi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani söylemek istediğim şuydu, e, bir çocukluk dönemiydi solun ve biraz e, solun aşağı yukarı bütün kesimleri biraz bulutların üzerindeydiler. Yani e, o dünyadaki ve Türkiye'deki hareketlenmeye bakarak birkaç yıl içerisinde e, iktidara gelinecekmiş gibi bir hava hakimdi e, sol örgütlerin içerisinde, sosyalistlerden.
E, on iki Mart darbesi deyim yerindeyse bizlerin, yani aydınlıkçıların aklını başına getirdi. Yani biz yetmiş iki yetmiş üç yıllarında hapishanede bir değerlendirme yaptık ve şu gerçeği tespit ettik. Bu ülke farklı bir ülke. Yani ne bin dokuz yüz yirmilerin Çin'i ne bin dokuz yüz ellilerin Küba'sıdır. E, dolayısıyla bu ülkenin farklılıklarını kavramadan, anlamadan ve halkla e, birleşmeden, o farklılıklar temelinde, o farklılıkları esas alarak üreteceğiniz program temelinde halkla birleşmeden bu ülkede herhangi bir şey yapmanıza imkan yok. Biz aydınlıkçılar olarak bu gerçeği o zaman gördük ve e, yani bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye ekonomisi yüzde yedi ile büyüdü ortalama.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmişlerde eskisi gibi değildi ama gene de yüzde beş altı ile büyüdü. E, bir ülkede şunu gördük, e, eğer ekonomi gelişiyorsa, eğer insanların geleceğe dair beklentileri e, varsa o ülkede e, haydi devrim yapalım dediğiniz zaman arkanıza düşecek kimseyi bulamazsınız. Bir sistem tıkanmadan, o sistem içerisinde insanların geleceğe dair ümitleri tükenmeden e, insanları köklü bir değişikliğe ikna edemezsiniz veya insanlar, halk köklü bir değişiklik istemez. Biz bin dokuz yüz yetmişlerin, yani o on iki Mart e, darbesinin ardından gelen yenilgiyle birlikte bu gerçeği kavradık. Ama bizim dışımızdaki sol ne yazık ki aklının başına gelmesi için e, işte on iki Eylül darbesi gerekti. Fakat tabii on iki Eylül on iki Mart'tan da çok daha şiddetli bir şekilde solun ezildiği neredeyse tamamen e, bir e, baskı yönetimi oldu. Amerikancı bir darbeydi. Ve o sol örgütlerin aşağı yukarı yüzde sekseni on iki Eylül darbesinden sonra yok oldu. Yani bir de Türkiye gerçekliğinden kopuk oldukları için. Gene de beş altı ana akım seksen sonrasında da kaldı. Biz ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Sosyalist Parti'yi kurduk. Kurmadan önce solun çeşitli kesimleriyle görüşmelerimiz oldu ve bu geçmiş parçalanmışlığı sona erdirerek bir parti kuralım dedik ama ne yazık ki bunda tam başarılı olamadık. Fakat ondan sonra e, yani adım adım halk hareketiyle birleşen, işçi hareketiyle birleşen ve Türkiye'nin temel ve onun sonucunda da taş taş üzerine koyarak e, gelen bir siyasi hareket oldu. Yani en son e, Ergenekon Balyoz tertipleri sahnelendi bildiğiniz gibi, sizin de e, yaşadığınız gibi o Amerikan emperyalizminin o Büyük Orta Doğu projesini uygulamak için Türkiye'de, Türkiye ayağını inşa etmek için önünde gördüğü engellere yönelik bir operasyondu Ergenekon Balyoz tertipleri.
Tabii, tabii.
Bu engellerin birinci sırasında Türk ordusu vardı ve esas olarak orduyu hedef aldı. İkinci sırasında da biz vardık. Bizim otuz o zamanki İşçi Partisi yöneticilerinden otuz altı kişi toplam olarak e, gözaltına alındı, tutuklandı veya yargılandı.
Hı hı.
E, askerlerle e, birlikte. E, ama o zaman e, yani Çok iyi durumdaydık, öyle söyleyeyim. Halk içinde çok büyük bir itibarımız vardı ve o Ergenekon ve Balyoz tertiplerine karşı iki bin sekiz yılından sonra adım adım bir halk muhalefetini örgütledik. iki bin on iki on üç yıllarında Silivri cezaevinin etrafında üç sefer, iki sefer yüz binin üzerinde, üçüncü sefer e, adeta Türkiye çapında sıkı yönetim ilan etti iktidar ve illerden otobüslerin kalkmasını engelledi. Gene de on Ağustos iki bin on üç günü e, yaklaşık yirmi bin insanın toplandığı büyük bir e, protesto gösterisi oldu Silivri'de.
Hı hı.
O büyük mücadeleler arkasından Haziran ayaklanması vardı ve o Haziran ayaklanmasının iktidar bloğu içinde yarattığı çatlama ve bütün bunların hepsi iki bin on dört Mart'ında Silivri duvarlarının yıkılmasıyla sonuçlandı.
Hı hı. Evet, e, tabii e, çok önemli.
Ondan sonrasının hikayesi biraz daha farklı.
Tabii evet, e, sonraki sürece geleceğiz de ben e, o Silivri'den sonraki sürece geleceğim e, Sayın GÜLTEKİN. Ben size şunu sormak istiyorum kavramsal olarak. Türk solunun e, yolu e, Atatürkçülükle ne zaman tam olarak e, kesişti? Zaten problemi yoktu seksen öncesinde ama Atatürkçülük e, benim bildiğim Türk solu içerisinde seksenler öncesinde çok ön plana çıkmıyordu. Yani Atatürk'le bir sorunu da yoktu solun ama e, sosyalizm e, üzerinden gidiliyordu. Yani e, sosyalist kavramlar, e, tabii dünyada da böyle bir özellikle altmış kuşağında e, bir, bir takım olaylar vardı, hareketlilikler vardı diyelim. E, ama e, seksenden sonra bir süreç yaşadık ve sanki e, Atatürkçülükte, Atatürkçülüğün değeri e, veya bu ülkenin çimentosu e, olduğunun anlaşılması e, zaman aldı gibi geliyor ve e, daha çok orada bir birleşildi e, ilerleyen süreçte. E, siz bu e, değişimin veya buluşmanın diyelim e, ne zaman farkına vardınız? Yani e, aydınlıkçılar olarak. E, bunu e, çünkü daha öncesindeki söylemlere baktığımız zaman bu dediğim gibi seksen öncesinde çok da e, ön plana çıkmıyor. Daha çok sosyalist değerler üzerinden e, gidiliyor. Hoş, şu anda kurduğunuz e, siyasi partinin e, adı da Sosyalist Cumhuriyet e, Partisi. Nasıl e, uzlaştırdınız Atatürkçülükle sosyalizmi?
Ee, şöyle söyleyeyim, aydınlıkçılar açısından söyleyecek olursam en başından beri Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye tarihinin en büyük devrimcisi olduğu e, kanaatinde olduk ve Cumhuriyet devriminin, Kemalist devrimin e, Türkiye tarihindeki büyük öneminin farkındaydık. Solun diğer bütün kesimlerinden farklı olarak. E, ve e, mesela bizim bin dokuz yüz seksen öncesi toplantılarımızda hepsinde Atatürk vardır, baş köşededir. Hepsinde Türk bayrağı vardır. Yani e, milli bir zemine dayanmadan ve kendi tarihine dayanmadan hiçbir devrimci hareketin e, başarı şansının olmadan olmayacağını bilincindeydik. Öyle söyleyeyim. Fakat e, dışımızdaki diğer bütün sol ise bu e, İbrahim Kaypakkaya ile başladı. Yani bu Kemalist devrimi küçümseme ve reddetme giderek, hatta Kemalizmi emperyalizmin işbirlikçiliği olarak damgalama, hatta e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki dönemi de faşist diktatörlük olarak görme şeklinde bir e, eğilimin temsilcisi başta İbrahim Kaypakkaya'ydı ama sonra adım adım bütün sol e, bundan etkilendi ve e, bin dokuz yüz yetmişlerin sonları, seksenler, doksanlar, iki binlerin başları, e, yani ben iki bin onlu yıllara kadar ne yazık ki solu geri kalan kısmı e, Mustafa Kemal Atatürk'ü, e, Cumhuriyet devrimini, laik demokratik cumhuriyeti, bunun öneminin ne olduğunu anlayamadı. Ne zaman, e, ha bizim açımızdan da tabii şöyle bir durum söz konusu. Yani Mustafa Kemal Atatürk için Cumhuriyet, e, Türk tarihinin en büyük devrimcisi olduğunu söyledik ve Kemalist devrimi ve Cumhuriyet devriminin e, büyük önemini her zaman vurguladık ama bunun bir hayati önemini deyim yerinde ise laik demokratik cumhuriyete yönelik tehditler ağırlaştığı ve Türkiye'ye yönelik emperyalist tehdidin ağırlaştığı bu etnik bölücü hareketler ve e, FETÖ gibi e, Ortaçağ özlemcisi hareketlerin büyümesi, palazlanması ve bir tehdit haline gelmesiyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün o bin dokuz yüz yirmilerde ve otuzlarda yaptıklarının ne kadar önemli olduğunu daha derinden hissettik ve gördük, öyle söyleyeyim. Yani e, başından beri büyük bir devrim olduğunu bilincindeydik biz aydınlık